Gelip dükkana giriyorsunuz. Sonra komşular da polis çağırıyor, tamam mı? Evet, dükkan olmaz ama. Bak bak. Ama buralara gelmeyin, bakın burada sizi besleyemem. Sonra polis çağırıyorlar. Gelin. Vay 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 vay. Öyle hepiniz. Sen de mi buradasın? Hepiniz buradasınız ha. E tamam da ama bak polis çağırıyorlar. Bakın ben size diyorum ki buraya gelmeyin. Annem bakın gidin bahçeye, uzağa gidin, ben sizi uzakta besleyeyim. Tamam gel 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 gel. Gel benim güzel çocuğum. Hayır buraya gelmeyin. Bakın burada polis çağırıyorlar. Uzaklaşın buradan. Derhal görev alanınızı terk edin. Tamam. Tamam durun şimdi size vereyim. Önce Yıldız'ı doyurayım. Önce bak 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 bak. Hayır kavga yok. İnsanlar kavga eder. Hayvanlar kavga etmez. Önce Yıldız'ı doyurayım sonra geleyim. Bekleyin. Bekle, Yıldız'ı doyurup geleceğim. Buraya girmeyin. Yıldız bak, Yıldız, Yıldız gel. Gel benim güzel bebeğim. Yıldız'ım. Annem. Hepinizi seviyorum. Sadece Yıldız seni sevmiyorum. E tamam bakın çıkın diyorum. Önce Yıldız'ı besleyin. Ama siz hepiniz buraya gelirseniz bak polis çağırıyor. Çıkın dükkanı terk edin. Dükkanı terk edin derhal. Gelin. Gelin. Gelin bir tane buraya bırakacağım, tamam mı çocuklar? Tamam. Karam bu senin. Hayır dur. Dur. Ciğer, ciğer bırakıyorum evet çünkü mamamız yok. Bir tane takipçimiz bize mama gönderecek. Gelin bakalım şimdi bahçeye. Bahçeye gelin çocuklar. Yavaş. Gelin bahçeye. Pisi, gelin siz. Siz gelin bakayım bahçenize. Siz bahçede beslenin. Vallahi dün yine polisler gelmiş dükkanıma, yine şikayet edilmiştim. Sen de gel, sen de gel. Gel. Gelin. Beslenme yapıyorum diye Ağrı'da komşularım sürekli polis çağırıyor ha. Neymiş, kedi köpek bakıyorum. Gel, gel. Abla hayırlı cumalar. Saygılar abla. Hede abla tanıyorlar beni. Gelin, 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 gelin. Veren Allah'a kurban olduğum, gelin. Tamam önce biraz seveyim sizi de. Hiç sevmeden olur mu? Pisi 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 pisi. Duyanlar duymayanları çağırsın. Gelin. Tamam. Gel. Karnını doyurdum. Sevdirmek istiyor. Gel bakalım. Gel seni seveyim gel. Tamam. Gel. Gel seveyim o zaman. Gel tamam. Gel biraz seveyim o zaman kızımı. Gel. Karnını doymuş, doyurmuşum vallaha. Sevdirmek istiyor bak. Gel. Tamam gel sevdireyim gel. Gel. Tamam bak hepinizi doyurdum ama bakın artık zaten ciğerlerin son günleri. Ciğer bitiyor artık. Tamam. Doydun. Hasta mısın? Yok çok da sağlıklısın sen. Uyu kurban olurum senin o ağzına, diline, yüzüne ha. Gel.
Gel. Heh, bak. Gel. Gel babaya gel. Gel. Tamam gel seveyim, gel seveyim, gel. Tamam gel. Çocuklar bırakın yesin. Tamam bırakın onu, bırakın. Bırakın yesin. Gel. Tamam bırakın yesin bebekler. Bırakın yesin. Tamam bakın. Bakın burada bir tane daha cins kedi. Cins kedi delileri. Tamam. Gel pisi. Uy uy uy. Tamam bırakın onu yesin, o da yesin bak. Tamam ye ye. Tamam çocuklar siz gidin, o korkmasın he. Hadi kimin kardeşleri. Uy can. Hadi yiyin. Hadi yiyin bakalım. Uy can. Amacımız Ağrı'daki dilsiz kullara böyle sahip çıkmak arkadaşlar. Videoları sonuna kadar izleyip beğenip yorum yapıp paylaşmanızı rica ediyoruz hepinize. Gel gel. Dur ona karışma, o yesin. Sen yemiyorsun. Sen yemiyorsan o yesin. Tamam. Aferin. Aferin. Bu çok acıkmış. Bu beyazı çok acıkmış. Tamam sen de ye. Oğlum bak sen sevilmek istiyorsun ama saçma sapan bir şekilde Sarmanım. Dur o yesin. Tamam. Oo nasıl da sinirlisin sen beyaz. Aferin.